Hadi ama artık bak daha fazla bekleyemeyeceğim. Hem niye kapattın ki gözlerimi?
Hazır mısın?
Hazırım. Ne güzel bir yermiş. Neden geldik buraya?
Hadi gel oturalım biraz. Seneler önce ilk kez burada karar verdim sil baştan başlamaya. Geçmişimi ardımda bırakıp yeni bir ben yarattım. Hani insan geçmişini bilmeden geleceğini nasıl yaşar dedin ya. Sıfırdan başlar. Sil baştan yaşar.
Sen geçmişini biliyordun. Ben neden vazgeçtiğimi bile bilmiyorum.
Benim bu konuda birkaç fikrim var. Sonuçta peşinde bir adam vardı. Bu adam bir otel sahibi olabilir mesela. Belki her sabah açık büfeden çilek reçeli aşırdığın için peşindeydi. Ya da bir müzenin müdürü. Sonuçta heykellere sakız yapıştıran bir tarih düşmanını kovalar tabii adam. <laughs> Gördün mü? Hiç de hatırlamaya değer bir hayatın olmayabilir. Defne, hafızan elbet bir gün yerine gelecek. O zamana kadar yapılacak en iyi şey an yaratmak.
An yaratmak ha? Peki tamam. O zaman...
<laughs> Ne yapıyorsun, deli misin?
Hadi gelsene.
Defne?
Merhaba.
Bir an yüzme bilmedim sandım ya.
Demek ki biliyormuşum. Bunu da notlara ekleyelim doktor. Ama bilmeseydim de fark etmezdi. Bana bir şey olmasına izin vermezdim.
Neden sıfırdan başlamak istedim? Tahminimde haklıydım değil mi? Ailenle ilgili bir sorunum var. O yüzden sıfırdan başlamak istedim.
Ne garip değil mi? Ben ailemden kaçıyorum. Sense aileni arıyorsun.
Neden peki? Ne zaman anlatmak istersen dinlemek için yanında olacağım. Dondum.
Hemen açıyorum ısıtıcıyı.
Temera Temizlik Şirketi'nden arıyorum. Defne Hanım.
Evet, buyurun. Tamam. Tamam, hallederim. Tamamdır. Eve gidip üstümü değiştirsem iyi olur. İşten çağırıyorlar.
Tamam.